Can't get no sleep.
Varsa böyle gel. Güzel. Ya ne anlatıyor, ne aşırı kaşım oğlum ya. Sabahtan beri domatıyorlar beni ya da ne kaşırı kaşım. Anam bana beni tavuk gibi pişiriyorlar amına koyayım ya. Alıyorlar beni tuvalete pişiriyorlar amına koyayım. Şimdi bana acil bir tane beş ver. Bir tane lazer. Bir tane şarjör. Bir tane çelik çörek. Bir tane kask. Bir tane medkit. Bir tane enerji içeceği. Koy amına. Ee, sonra sonra da ne var şurada? Ee, altı X. Bir tane Kar doksan sekiz. Yani benim için bunlar yeterli. <coughs> Hayır, sence burada önem var mı? Diksana mı? Bence yok. Ben kesin öldüm. Ha güzel. Başlangıcımız gayet iyi. Çelik gerek okey. Şimdi bana bir tane kas lazım. Gayet güzel. Gayet güzel. Ama meşhur kullanacağım. Bir arabaya buraya park etti. O sanatçıydı galiba. O deminin yanından geçtiğim adam vardı ya. Galiba geldi buraya. Bana bir enerji içeceği lazım. Güzel medkit. Şey. Ha adam buraya geldi de bu adam nereye gitti ki? Çok enteresan bir şey oldu. Bak söyleyeyim mi? Adam arabayı arkaya park etti. Ama adam kayboldu. Acaba bot olabilir mi bu? Ama araba, botlar araba kullanamıyor ki. Ya da bunlar toplanıyor da olabilir. Biri geliyor buraya. Sikimi de Gelen domalacaktır. İşte elektrik şokum da var. Ağzından ağzınıza vereceğim. Lan yanıma gelsene.
Vurma la vurma la vurma vurma vurma.
Lan ya yanıma gel, yanıma gel.
Dur dur vurma.
Yanıma gelsenize. Gel yanıma gel, yanıma gel.
Geldim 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 vurma bak. Vurma. Geldim.
Lan vursam vururum zaten. Size ben benim ekibi arıyorum, tamam mı?
Geldim.
Siz benim bu saatten sonra güvenliğimsiniz. Duydunuz mu lan? Duydun mu?
Duyduk komutanım duyduk. Duyduk amirim.
Bu saatten sonra ben de resim olacak amına koyayım. Duydunuz mu?
Emredersiniz amirim.
Tamam şimdi bu testik.
Amirim ne yaptın amirim?
Bu testikti.
Götünü sikeyim amirim.
Aa bu testik şimdi. Ne oldu? Şu an bir sınava girdiniz siz. Bu sınavda öldükten sonra verdiğiniz tepkiler kontrol edildi. Bu onaylandı. İkinizi de aldım.
Ama amımıza koydun amirim.
Ha onaylandınız. Şu an onaylandınız.
Ama böyle olmaz.
Benim onlara ihtiyacım yok. Ya bunda niye zerzop var? Araba alacak. Biri geldi. Bir simitçi geldi. Ya oğlum. Amına kodumun oğlu kim ya? Oğlum adam bisiklette yerde de gitti amına koyayım. üç X P bak. Adama bir mermi bile atamamış olabilirim.
Sana iki şans veriyoruz. Ya bize
Ya sen kimsin oğlum bana şans veriyorsun?
bekle lan. Çağırıyorum amına koyayım. Sikildim bak, götüne mukayyet ol.
Oğlum burada biri var.
Yarrağı yedin sen, yarrağı yedin sen.
Kanka burada biri var. Kanka ben gidiyorum, burada biri var. Yemin ederim burada biri var. Kıçın kıçın. Sen teslim olanı sikeyim. Ne oluyor oğlum, adamlar ölmemiş. Böyle ne haber? Herkesin hayırlı akşamlar, ve iyi misiniz? Bak sen.
Adam ol lan.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Yat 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 yat.
Siz bu değilsiniz.
Dur dur, silahlarını yere bırak,
Siz bu şey değilsiniz.
Yat yere bırak, silahlarını yere
silahlarını yere bırak, silahlarını yere
Siz bu
bırak, silahlarını yere
bırak.
değilsiniz.
bırak.
Ben anlatacağım.
Silahlarını
Yat yere, yat.
Gel arabayla güzel bir yere gidelim. Güzel bir yere gidelim.
Dur lan.
Güzel bir yere gidelim. La bir dur oğlum ya. Sen var ya götten sikeceğim oğlum. Ya oğlum arabayla bu götten önüne ben nasıl düştüm ben onu anlamadım amına. Niye her yerde araba var? Oğlum araba niye yamuş gidiyor? Lastiği almış piç. Ya oğlum amına koyayım sanki Rambo filmindeyiz ha. Tamam bekle toparlayacağız. Şimdi enerji sizden var mı yok? Sıkıntı amına koyayım. Şimdi benim bir araba bulmam lazım. Araba bulursam bunların sayıları fazla. Bunların mazotları azalır. Ve bayağı yetişemezler. Yetişemezse birkaç ekseri sakin ona eksik olur. Ben buna vura vura gidiyorum.
Alo.
Adamın biri ileride sağda. Ha bunu ya da dur bekle.
Sorun yok. Daha kötülerini gördüm. Ama adam üstüne kuzan olduğu yüzden kötü oldu. E yaram biri ananı sikecek de şimdi bekle. Öyle ateş ederse ananı sikerler. Benim bir araba daha bulmam lazım. Gene jet ski, jet ski. Oy jet ski. Amına koyayım bekle. De madem karadan olmaya denize giderim amına koyayım. Yarrağımı yiyin. Her yerimi yakalayışım hadi. Amına kodumu çakalar. Oğlum benim ana kalem burasıdır su. Lan oğlum ya vay ananı sikeyim ya. Lan oğlum ya vay ananı sikeyim. Ya ya yanıma gel bir domaltayım seni gel. Çok güzel abi, çok iyi oldu. <clears throat> Yayına drop'um yok da kanka birazdan olacak amına koyayım dur. Ya oğlum ya. Bekle savaşacağız.
Sikişe geldik.
Aa, sikişmeye geldik.
Teslim oluyor.
Demek özür yok ha. Sikişeceğiz o zaman. Sikiş sikiş.
Bakın İslam Bey, aksi takdirde sizi vuracağız İslam Bey.
Demek anlaşma yok ha. Sikiş sikiş. Gel bakalım buraya gel.
İslam Bey. İslam Bey demek sikişmek istiyorsun.
Efendim.
Peki İslam Bey.
Ha, ha sıkış yok.
Kalk kalk silah yapıyoruz kara. Anlaşıldı.
Sıkış yok bekle. Tamam barışsam tamam.
Kapıyı yere döküyorum yere sikişi tamam mı?
Teslim alıyorum. Teslim alıyorum.
Yere bırak beyler gelin beyler gelin.
Ben vurmayacağım vurmayacağım.
Beyler gelin. Neredesin? Hangi odadasın İslam Bey?
Yukarıda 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 yukarıda.
Vurmayacağım buradan buradan bak.
Gelin beyler.
Çıktım dışarıya.
Silahları indir aşağı doğru.
Çıktım dışarıya çıktım dışarıya.
Arkamda mı? Beyler çıkın dışarı.
Çıktım dışarıya.
La arabaya bin.
Aaaa, sizi böyle bir bir eksite eksite sikeceğim. Hani beni bir sal. Tamam güzel. Havuzdan ağzı fırlamam lazım. Orospu sözünü beni vere fena benim attı. Onun anasını sikeyim. Açı işin azı. Bana kaç tane mekitsi var? Dört tane. Dört tane mekitsi o riksanlı. Alan dışına çıkayım mı lan? Ne diyorsunuz? Bence olabilir vardı ha.
Oyunda kırk kişi var. Ya adamlarda büyük ihtimal şey yok. Ya dayı Allah Allah bidir ya bidir ya bidir. Sen karışma, sen oyunla alakan yok. Burası real değil ha. Burası real değil. Burası P U B G. Burası benim platform. Bunun biri arkamda mı? Ben niye arkamda söylüyor? Oğlum bir daireye girmemem lazım. Daireye girersem büyük ihtimal beni sikerler. O yüzden böyle avlana avlana gideceğim. Şu an avcı modundayım. Tetikçi. Oğlum benim bir şeyle silahım yok. Olsun. Daha kötü günlerim de oldu. Bu ibneler nerede? Aha burada ne var? Ha gördüm onu. Orospu sözü var. Nereden ayım aldı o? Adam yukarıdan buraya ayım aldı. Anasını siktimin evladı. O karnı annen ha sana değil.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Aa derken Burak. Burak sen kaçıncı acırdığını görmedim onu. Ha oyun biraz heyecanlı biliyorum, oyunu şey demedim. Benim bu araba arkaya yerleştirip bir iki kişi indirdikten sonra kaçmam lazım. Ya siktir git amına kodum ibnelerine bak.
Araba tekerini patlat, araba tekerini patlat. İslam Bey.
Yok aksak.
La kanka beni sarın lan amına koyayım.
İslam Bey.
La ki siktir git la. Tamam sıkıntı yok. Daha kötülerini gördüm vallahi. Oğlum ne oldu? Araba elektrik verdiler. Oğlum böyle bir şey yok. Araba elektrik verdi biri. Oğlum biri arabanın aküsünü kesti. Benim ben ananı sikeyim. Oğlum nasıl yaptın lan onu piç? Ya vurma nasıl? Anasını siktimin evladı.
Dede X attı, Dede X attı.
Oğlum bu silahları siz nereden buldunuz amına? Oyunda olmayan silahlar var oğlum adamlarda.
İn lan aşağı.
Yarram ben hala direni. Aa elime drop var. Ha bunu alayım mı lan?
İn lan aşağı.
Ya ne diyorsun sen? Oğlum bir de.
Sana sıkarım ha.
Ya oğlum bir siktir gidin la. Ha araba yarrağı. Benim birinin arabası sanmam lazım. Geri zekalı. Ya oğlum mazotu yok ya. Anasını sikeyim. Ama olsun bunu var. Görüşürüz kanks. Ha güzel toparladım. Oğlum ne direndim be. Oğlum bunlar mazotları bitmiyor ben anlamadım şey. <laughs> Lanet siktir git lan. Oğlum zıssım camı kurdum anlamadım şey. <coughs> Baksana zırzık atıyor buraya. Burada çok önemli mi? Ya bir iki salacağım da. Ya burası olabilir de ya ama çok eksi ya. Bizi Enes kötü taşını indirdin aşağı. Oğlum sen domaldın lan sen niye bir atından bahsediyorsun lan? Amına kodumun sikirdekçisi. Enemi göremedim. Enemi göremedim. Kanka bura boş. Sayende şehri buldum. Hayalinde şehri buldum şu an oyun bende. Hayalinde şehri buldum ama buraya kanamalı çeşi geliyorlar amına. Biraz yazsana burada bir seni. Ne oluyor oğlum? Yeni gördüm bak. Bomba atıyorsun ha. Adamı amına kodum adamı. Al ağzına. Götüyorsun versene buraya piç. Biri de tarlada kaynarda bekle amına kodum imlesi. Bir de elinde karman almış orospunun evladı. En zorda bekle anasını siktimin evladı.
Mermi az da mermi ben nereden bulacağım amına? Atsa bir tur daha can işin az ha. Ne kadar yarıştan alsam o kadar iyi. Biat bedin. Niye biat edeyim oğlum? Hayırdır amına koyayım. Sana bir şey diyeyim mi? Nerede demizler sete kızar. Kulağını kıza kapatsanız abi. Oraya emcükle. Yani dönme lan, dönme lan. Of. Şimdi kanka ha burada büyük ihtimalle mi var? Ha burada bile olabilir ha. Oğlum galiba bu daireye girilmemiş. Benzin attı ileri airdrop.
Sikerler adamı.
Oğlum siz aranızda bir tane orospu çocuğu var ha.
Biat edeceksin.
La siktir git yarra. Ha buradan airdrop'u var ha. Nasıl sikiyorum sizi dur. Bunun burası değil. Mermim yok ki amına koyayım. Yozgat'ta V I P'nin ciddi haberin olsun. Tamam mı canım, yaz onu. Sen yaz. Yaz yaz. Emre sen şuraya gitti. Sen de yaz. Benzin eğiti. Daha kötüsü de olabilirdi. Ya oğlum ben yeşil kutuyu nereden bulacağım amına koyayım ya? E mazotum var biraz daha turlayacağım buraya. Ya bu daire girebilsem on numaraydı ya. Daire giremedim şey. İmne geçmişti buraya. Bana acil bir şekilde yeşil kutu lazım.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım.
Adamı sikerler adamı.
Oğlum sana bir şey deme, bekle bekle.
Adamı var ya adamı. Siki verirler, siki verirler.
Gel lan gel benim arabaya gel, gel arabaya gel gel. Gel lan gel varım insan gel. Lan gel <laughs> salak.
Sen var ya, sen var ya.
Salak. Salak. Al ağzına, al ağzına, al ağzına.
Orospu, orospu, sen bir orospusun orospu.
Al ağzına, al ağzına.
Orospusun sen, sen bir orospusun.
Al ağzına.
Sen bir kaşarsın kaşar. Sen erkek kaşarısın amına ko.
Aynen aynen. Al ağzına.
Erkek kaşarı. Adamı, bak bir lan ikisini adamı sikerler.
Al ağzına.
Bir el daha gir. Bir el daha gir, sana biat ettireceğiz.
Rahatsız mı oldun?
Özür dileyeceksin. Biat edeceksin.
Rahatsız mı oldun?
Adamı sikiverirler.
Aynen.
Yarrağı suratına vururlar adamı, duydun mu?
Ha.
Bir el daha girip biat edeceksin.
Ya. Aha.
Biat edeceksin.
Aha.
Bu yarrağı ağzına alacaksın.
Aha.
Lak luk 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 yapacaksın.
Aha. Hı.
Lak luk.
Aynen. Bizim köyde de okyanus var. Oğlum bir tane enerji içeceği lazım ya. Ya sadece bir enerji içeceği. Abi bu kalkanı ben bir alayım. <laughs> Ya geri zekalı. Sen şuna bak tam aldın gitti devam et.
Gel gel. Bak bak kim geliyor bakalım.
Al ağzını, al ağzını, al ağzını.
Geldi geldi o geldi.
Havla.
O geldi.
Havla, havla.
O geldi.
A, onu vay anlatır mam.
O.
Annene gelsin parça. Anne mami lo. Ya buradan taksi durağına acırsam ne olur? Benze bir şeyler olur. Çıkar mı? Çok güzel. Adam lootuna lazım. Dedik sazı. Adamı böyle ileri salla tarladı. Adam beni burada. Adam burada değilse beni siksinler. O bu adam buraya bo boş yere aymalmaz. Adam acaba vurdum onu. Ne sikim dedi ya amına. Ya oğlum yapma ya. Oğlum adamın lootu yok.
Wort, was ich sag, wird ein Meme.
Adamın lootu yok.
Geb mich nicht so schnell zufrieden, ich will ne ganze Enzyklopädie. Angel mir die dicken Fische. Mit
Ya hayatım en zor oyunu amına koyayım ya. Ya ana bidir ya. Ben çok bağırıyorsam odanın kapısını kapa. Yetiştirdim abi bunu bunu. Adamı bir önümde. Biri de galiba solumda. Bir gerilim müziği vereceğim. Um, let's go.
It's nine p m on a fucking Friday. Get the fuck.
Onun biri burada bir çimeni yattı ha. Tamam orada şu sözü vurdu onu güzel. Ee, biri abi şurada kulübenin içinde. Onu bazukayla bombayla bir deşifre bir şey yapsam ona. Ha bunlar at aşağı, bunlar da at aşağı. Kanka çok riskli oyun. Hemen bu oynayacağım maçı. Adamların birbirine girmesi lazım. Adam canı aynı yerde. Arkadan canı yok. Ha buradan da çıkan yok. Ha benzer burada biri var. Daha oyunda üç kişi var da biraz geç oynayacağım oraya. Smoke'yi alacağım atsam dereceli. Ya da kalkanı kullanacağım oraya. Alan geldi. Ha bu ağacın oraya eğer ki kalkanı koyabilirsem ben boyunu alırım. Aa benim yerim çok iyi. Oğlum ben alanlayayım. Oğlum mazotum bitti. Hemen barikatımı kuracağım buraya. Siz set online. Adam biri önümde. Adam biri benim solumda. Ha burada biri var. Tamam burada. Ha bende bomba var. Oyun bu kadar basit. Ben buradan da arabamı alıyorum. Sikiyorum ve bitiriyorum. Oğlum mazotum yok ki.
Get the fuck, let's go. Get the fuck, fuck, get, get.
Kanka buradan ben e, büyük ihtimal aşağı doğru inersem öleceğim. Benzi arabaya kullanmam lazım. Benzi arabaya kullanmam lazım. Biraz bekleyeceğim. Oğlum enerji içeceği yok ki. Ha yeterli. Adam nerede oldu belli, ağzın orada. Biliyorum onu. Dur da ya. Adama drop atsam. Müziksiz drop atsam. Ya yapma amına kodun ya. Siktin attın işi. Adama burada bir. Ha gördüm adamı gördüm. Yes! Sağ drop.